iki bin yirmi altı yılı için hazırladığın o finansal notlarını masaya yatırmaya hazır mısın bugün? Senin için derlediğimiz bu notları o meşhur ikizler merakıyla şöyle bir didik didik edeceğiz. Ama baştan söyleyeyim, burada klasik altın al, dövizde bekle tavsiyeleri falan yok. Hatta notlardaki ilk ve en çarpıcı tespit şu: eski o tek düze para kazanma yöntemleri artık işe yaramayacak. Bu yani senin gibi yeniliği ve değişimi seven bir ruh için adeta bir başlangıç manifestosu.
Kesinlikle bir manifesto. Ama yani her manifestonun arkasında bir de gerçeklik testi vardır, değil mi? Elimizdeki veriler evet parlak fikirler sunuyor. Ama benim görevim de bu parlaklığın gözümüzü almasını engellemek. Notlarda aşırı iyimserlik tuzağından bahsediliyor ve bu bence tüm analizin kilit noktası. Amacımız bu stratejileri sadece özetlemek değil, senin hayatına nasıl uygulanabilir, potansiyel engeller ne olabilir ve o engelleri nasıl aşabilirsin bunu anlamak. Yani planın potansiyelini de tuzaklarını da birlikte konuşalım diyorum.
Harika bir yaklaşım. O zaman ilk ve en büyük stratejiyle başlayalım, gelir kaynaklarını çeşitlendirmek.
Yani tek bir maaşa bağlı kalma devri bitiyor. Bu, senin gibi aynı anda birden fazla konuyla ilgilenebilen, zihni sürekli çalışan biri için kulağa harika geliyor. Notlarda da ikinci bir iş, freelance projeler, küçük çaplı bir e-ticaret denemesi gibi somut öneriler var. Evet, fikir kağıt üzerinde kusursuz duruyor. İkizler Burcu'nun o doğal çok yönlülüğünü, yani aynı anda birkaç farklı şapka takabilme yeteneğini doğrudan finansal bir avantaja çevirme önerisi bu. Modern ekonominin de bir gerçeği bu aslında. Artık tek bir gelir akışına güvenmek giderek daha riskli hale geliyor. Veriler de bunun altını çiziyor.
Tam da bu noktada aklıma bir şey takılıyor. Bekle bir saniye. Şimdi bu notlar bir yandan çok yönlülüğünü kullan, birden fazla iş yap diyor ama ikizlerin en bilinen özelliklerinden biri de bir konudan diğerine hızlı atlayıp bazen başladığı işi bitirmekte zorlanması değil mi? Hatta çabuk sıkılması. Bir de üzerine burnout yani tükenmişlik riski var. İnsana bir de ikinci bir işin stresiyle mi uğraşacağım dedirtiyor. Notlar bu çelişki hakkında bir şey söylüyor mu?
İşte bu harika bir soru. Ve tam da eleştirel bakış açısıyla yaklaşmamız gereken yer burası. Notlar doğrudan burnout kelimesini kullanmıyor ama hızlı zekanla başarıya ulaşabilirsin derken aslında dolaylı olarak buna bir cevap veriyor. Burada kastedilen şey körü körüne ikinci bir işte amele gibi çalışmak değil. Aksine zekanı kullanarak akıllı ek gelir modelleri yaratmak. Yani daha az eforla daha çok verim alabileceğin alanları bulmak.
Peki, nedir bu akıllı modeller? Daha somut bir örnek var mı elimizde? Çünkü freelance proje yap demek çok geniş bir ifade.
Var. Veriler arasında ilginç bir detay dikkatimi çekti. İletişim yeteneklerini paraya dönüştürme potansiyelinin yüksek olduğu belirtiliyor.
Mesela notlar özellikle şunu vurguluyor. Senin o hızlı ve kıvrak diyalog kurma yeteneğin şu an çok popüler olan kısa formatlı video içerikleri için senaryo yazarlığına dönüştürülebilir. Bu, çoğu insanın aklına gelmeyen, uzaktan yapılabilecek ve saatlik ücreti oldukça tatmin edici olan bir pazar. Gördüğün gibi bu gidip bir kafede garsonluk yapmaktan çok daha farklı bir yaklaşım. Senin doğal yeteneğini minimum fiziksel efor ve maksimum zihinsel yetenekle birleştiriyor.
Vay, bu gerçekten çok daha spesifik ve uygulanabilir bir fikir. Sadece ek iş yap değil, iletişim yeteneğini niş bir alanda kullan demek. Peki, diyelim ki bu fikir aklımıza yattı. Pratik zorluklar nerede başlıyor?
Pratik zorluklar o hızlı zekayı biraz da sıkıcı işlere yönlendirme mecburiyetinde başlıyor. Şöyle düşün, evet harika senaryolar yazabilirsin ama müşteri bulman lazım, bir portfolyo oluşturman, kendini pazarlaman, fatura kesmen, vergini düşünmen gerek. Yani yaratıcı zihninin yanında bir de küçük bir işletme sahibi gibi düşünmen gerekiyor. Veriler ne yapılacağını söylüyor ama nasıl yapılacağı, yani işin o bürokratik ve planlama kısmı tamamen sana bırakılmış. O meşhur zekayı biraz da Excel tablolarında, zaman yönetimi çizelgelerinde konuşturmak gerekecek anlaşılan.
Aha, anlaşıldı. Zekanın o pek de eğlenceli olmayan muhasebeci tarafını da devreye sokmak şart diyorsun. Peki, bu çeşitlendirme stratejisinde başarılı olmak için ilk atılması gereken en kritik adım ne sence?
Endirme. Benim hangi yeteneğim gerçekten para eder? Hangisini yaparken tükenmem, aksine keyif alırım ve en önemlisi mevcut hayat düzenimde buna günde, haftada realist bir şekilde kaç saat ayırabilirim? Bu sorulara net cevaplar vermeden başlanan her ek iş girişimi bir hevesten öteye gidemeyip birkaç ay sonra angaryaya dönüşme riski taşır. Potansiyel büyük, evet ama hazırlık ve planlama ondan da büyük.
Peki, gel bu konuyu biraz daha deşelim. Senin bu bahsettiğin planlama ve hazırlık ihtiyacı beni notlardaki bir sonraki kritik noktaya getiriyor. Sanki nasıl yapacağım sorusunun cevabı bir sonraki bölümde gizli gibi duruyor. Notlarda adeta bir sır gibi fısıldanan bir cümle var. Senin için en karlı yatırım maddi bir varlığa değil, doğrudan kendine, yani bilgiye yapılan yatırımdır.
Burada asıl büyüleyici olan şey bu iki stratejinin birbiriyle ne kadar iç içe geçmiş oldu. Yani birbirini besleyen bir döngü bu. Gelirini çeşitlendirmek için yeni becerilere ihtiyacın var. Yeni beceriler edindikçe de gelirini çeşitlendirmek için önüne daha fazla kapı açılıyor. Finansal okuryazarlıkta hep söylediğimiz bir şey vardır. Bilgi en güvenli limandır. Hisse senetleri düşebilir, emlak piyasası dalgalanabilir ama öğrendiğin bir beceriyi, edindiğin bir bilgiyi kimse senden geri alamaz. O her zaman senindir.
Kesinlikle.
Ve bu, o ilk maddedeki nasıl yapacağım sorununu da çözüyor. Belki de o bahsettiğin senaryo yazarlığı için eksik olan parça, iyi bir hikaye anlatıcılığı eğitimi almaktır. Veya e-ticaret yapmak istiyorsan, önce bir dijital pazarlama kursuna gitmektir. Yani eyleme geçmeden önce mühimmat toplamak gibi bir şey bu.
Tam olarak bu, stratejik öğrenme dediğimiz şey. Ancak veriler hangi bilgi konusunda biraz genel kalıyor. Sadece yeni beceriler kazan diyor. İşte burada yine o planlama dehasını konuşturman gerekiyor. Kendine sorman gereken soru şu: hangi bilgi, hangi beceri? Piyasada şu an neye talep var ve bu taleplerden hangisi benim doğal yeteneklerimle örtüşüyor?
Yani rastgele bir online kursa yazılmak değil. Mesela notlarda teknoloji ve iletişim sektörlerine bir vurgu var. Bu bir ipucu olabilir mi? Belki de o alanlarda bir beceri edinmek, mesela veri analizi, yapay zeka araçlarını kullanma veya kullanıcı deneyimi tasarımı gibi şeyler daha yüksek bir yatırım getirisi sunabilir.
Kesinlikle bir ipucu. Eğer amacın hızlıca paraya dönüştürülebilir bir yetenek edinmekse, teknoloji ve iletişim sektörlerinin talep ettiği becerilere yönelmek en mantıklısı. Bir kodlama dili öğrenmek, S E O uzmanlığı, sosyal medya reklamcılığı, bunlar freelance platformlarda karşılığı olan somut işler. Ama eğer uzun vadeli, daha çok tutkuya dayalı bir iş kurmak istiyorsan, belki o zaman bir seramik atölyesine yazılmak daha anlamlı olabilir. Buradaki kilit nokta, öğrenilecek beceriyi kurmak istediğin gelir modeliyle ve varmak istediğin hedefle eşleştirmek. Vaktin de paran da değerli. İkisini de en yüksek geri dönüşünü sağlayacak alana yönlendirmek akıllıca olur.
Peki bütün bunlar ne anlama geliyor? Önce hedefini belirle, kısa vadede ek para mı, uzun vadede kendi işini kurmak mı? Sonra o hedefe giden yolda sana hangi bilginin, hangi becerinin gerektiğini araştır ve yatırımını o alana yap. Bu çok daha net bir yol haritası.
Aynen öyle. Ve bu yatırım sadece parayla olmak zorunda değil. Zaman da en büyük yatırımdır. Ücretsiz kaynaklardan, YouTube'dan, makalelerden öğrenmeye başlamak bile büyük bir adımdır. Önemli olan o öğrenme kasını çalıştırmaya başlamak.
Bu arada bu beyin fırtınası hoşuna gidiyorsa ve bu tür analizlerin devamını istersen bu çalışmayı beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki bizi takip etmeyi unutma. Senin fikirlerin ve geri bildirimlerin bu sohbeti daha da derinleştirmemizi sağlıyor. Şimdi gelelim işin en heyecanlı görünen kısımlarından birine. Para nereye yatırılacak?
Ah, o milyon dolarlık soru. Herkesin cevabını aradığı. Aynen öyle ve notların bu konuda çok net. Senin gibi hızı, dinamizmi ve yeniliği seven bir burç için İki sektörü işaret ediyor: teknoloji ve iletişim.
Yani değişimin ve geleceğin kalbinin attığı yerler. Potansiyel gerçekten büyük görünüyor. Heyecanlanmamak elde değil.
Potansiyel büyük, evet. Ama tam da bu noktada verilerdeki en büyük, en kalın harflerle yazılmış uyarı devreye giriyor. Aşırı iyimserlikten kaçın ve riski yönetmeyi öğren.
Bu cümlenin altını sadece kalemle değil, adeta bir kazma kürekle çizmek lazım.
Dur bir dakika ama. Bu biraz çelişkili değil mi? Hem senin doğana uygun en heyecan verici sektör bu, hem de aman dikkat et, fazla heyecanlanma. Madem bu kadar riskli, neden özellikle bu sektörler öneriliyor? Daha güvenli bir liman tavsiye edilemez miydi? Bu da akla önemli bir soruyu getiriyor. Cevap, risk ve ödül dengesinde gizli. Evet, daha güvenli limanlar var ama onların büyüme potansiyeli de daha sınırlı. Notlar senin doğanın o sıkıcı ve yavaş büyüyen yatırımlardan tatmin olmayacağını varsayıyor. Sana doğana uygun yüksek büyüme potansiyeli olan bir oyun alanı sunuyor. Ama aynı zamanda diyor ki bu oyun alanının kuralları farklı, gardını almadan girme. Çünkü teknoloji ve iletişim sektörleri doğaları gereği çok değişkendir, yani volatil.
Şu volatilite meselesini biraz daha açalım mı? Yani ne demek bu pratikte? Param bir günde yüzde on artabilir ama ertesi gün yüzde on beş düşebilir mi demek?
Aynen öyle, hatta daha fazlası. Bir şirketin C E O'sunun attığı tek bir tweet, bir rakip firmanın beklenmedik bir ürün duyurusu veya regülasyonlarla ilgili bir haber, bir haftalık kazancını bir günde silebilir. Bu sektörlere yatırım yapmak, hızlı bir trenin en ön vagonunda gitmeye benzer. Manzara harikadır, hız baş döndürür ama en ufak bir sarsıntıyı ilk sen en şiddetli şekilde hissedersin. Ben mesela kariyerimin başında bir kesin kazandıracak denilen teknoloji girişimine yatırım yapmıştım. altı ayda bütün yatırımım buhar oldu. İşte o gün çeşitlendir ya da yok ol ilkesi benim için bir kitaptan alıntı olmaktan çıkıp acı bir tecrübeye dönüştü. Senin notların da seni bu acı tecrübeden korumaya çalışıyor.
Anladım. Yüksek potansiyel, yüksek risk demek. Peki notlarda bu riskle başa çıkmak için somut bir strateji var mı? Riski yönet demek kolay ama nasıl?
Elbette var ve sunulan çözüm yatırım dünyasının en temel, en altın kuralıdır. Çeşitlendirme. Notlardaki ifadeyle birikimlerini birkaç farklı sepete bölmek, bu bir tavsiye değil, bu bir zorunluluk. Yani o meşhur tüm yumurtaları aynı sepete koyma meselesi.
Peki bu sepetleri nasıl oluşturacağız? Tüm yumurtaları teknoloji sepetine koyma diyor anladığım kadarıyla.
Tam olarak öyle. Evet, portföyünün bir kısmını bu yüksek büyüme potansiyeli olan teknoloji ve iletişim hisselerine ayırabilirsin. Belki yüzde yirmi, belki yüzde otuz. Bu senin risk iştahına bağlı.
Ama geri kalanını daha istikrarlı, daha az riskli, belki daha sıkıcı olarak görülen ama bir kriz anında senin finansal emniyet yastığın olacak başka alanlara dağıtmalısın. Bunlar farklı sektörlerden daha oturmuş şirketlerin hisseleri, belki bir miktar değerli metal, belki de devlet tahvilleri olabilir. Riski yönetmek tam olarak budur. Sadece kazanma potansiyelini değil, kaybetme ihtimalini de hesaplayıp ona göre önlem almaktır.
Ve sanırım burada da disiplin devreye giriyor. Özellikle ikizlerin o heyecanlı, hadi hemen olsun diyen enerjisini biraz dizginleyip portföyümün en fazla yüzde x'i teknoloji hisselerinde olacak gibi net kurallar koymak gerekiyor. O kuralı da piyasa yükselirken gaza gelip bozmamak lazım.
Kesinlikle, işte bu sadece finansal bir strateji değil, aynı zamanda bir karakter sınavı. Aşırı iyimserlik tuzağına düşmemek için kendine o net kuralları koyman ve onlara sadık kalman şart. Tüm bu stratejileri, planları, risk yönetimini konuştuk ama her şeyin temelinde bir şey var. Eyleme geçmek. Notlardaki en can alıcı cümlelerden biri de bu konuda. Bir strateji geliştirmek yetmez, onu kararlılıkla uygulamak gerekir.
Bütün bu konuştuklarımız kağıt üzerinde kalırsa hiçbir anlamı yok.
Bu aslında sadece bir finansal plan değil, bir zihniyet dönüşümü çağrısı. Ve elimdeki verilerin son notu da tam olarak bunu doğruluyor, hatta çok daha derin bir boyuta taşıyor. Bu süreçte tevekkülü elden bırakma ve her zaman doğru kararlar için Rabbine sığın.
Evet, bu son cümle gerçekten çok dikkat çekici. Bu kadar rasyonel, stratejik bir finansal belgenin manevi bir tavsiyeyle bitmesi. İlk başta biraz yadırgadım açıkçası.
İlk bakışta öyle görünebilir ama bu sadece manevi bir tavsiye değil, aslında son derece pratik bir psikolojik araç. Düşünsene, finansal kararlar, özellikle de risk içeren kararlar ne kadar büyük bir stres ve baskı yaratır. Sürekli piyasaları takip etmek, doğru mu yaptım endişesi, ya kaybedersem korkusu insanın uykularını kaçırır. İşte tevekkül kavramı burada devreye girerek bu anksiyeteyi yönetmeni sağlayan bir zihniyet sunuyor.
Nasıl yani? Bu yatırımı yapıp unutmak gibi bir şey mi?
Hayır, tam tersi. Tembel bir teslimiyet değil bu. Aktif bir çabanın ardından gelen bir iç huzur. Şöyle ki, sen elinden gelenin en iyisini yaparsın. Araştırmanı yaparsın, planını kurarsın, riskini dağıtırsın, disiplinle uygularsın. Kontrol edebileceğin her şeyi kontrol edersin ama ondan sonra kontrol edemeyeceğin faktörler olduğunu kabul edersin. Piyasanın genel gidişatı, beklenmedik bir küresel kriz, bir şirketin başına gelen öngörülemez bir olay. Bunlar senin kontrolünde değil.
İşte tevekkül, bu kontrol edemediğin kısım için duyduğun kaygıyı yönetmene yardımcı olur. Ben aklımla, bilgimle yapmam gerekeni yaptım, gerisi benim etki alanımın dışında diyebilme gücüdür.
Bu çok daha derin bir bakış açısı. Yani hırsın gözünü kör etmesine izin vermeme, sabırlı olma ve sürekli bir endişe halinde yaşamama çağrısı. Akıllı kararlar verirken ruh sağlığını da koru diyor aslında.
Kesinlikle. Çünkü finansal başarı ruh sağlığını feda etmeye değmez. Bu son not, bütün o stratejik ve mantıksal adımları insani ve ruhsal bir dengeye oturtuyor. Planına sadık kal ama sonucuna takıntılı olma. Çabanı göster ama sonucun getireceği stresi yönetmeyi bil. Bu dengeyi kuramayan niceleri parayı kazandı ama huzurunu kaybetti.
Harika bir toparlama oldu. O zaman genel bir çerçeve çizersek, görünen o ki iki bin yirmi altı senin için bir dönüşüm yılı olabilir. Ama bu dönüşümün anahtarı o meşhur ikizler enerjini biraz finansal disiplinle ve bu bahsettiğimiz zihinsel dengeyle birleştirmekte yatıyor. Gelirini doğal yeteneklerini kullanarak akıllıca çeşitlendir. En büyük yatırımını kendine, yani bilgine yap. Teknoloji gibi fırsatları aşırı iyimserliğe kapılmadan riskini yöneterek değerlendir. Ve tüm bu süreçte kontrol edebildiklerin için çabalarken edemediklerin için de iç huzurunu koru.
Plan oldukça net ve senin doğal yeteneklerinle, hızlı zekan, çok yönlülüğün, yeniliğe açıklığın, sağlam finansal prensipleri birleştiriyor. Bu oldukça güçlü bir formül. Ancak notlardaki o son tevekkül vurgusu bence en önemli ve kişisel soruyu ortaya çıkarıyor. Finansal hedeflere ulaşma hırsıyla iç huzuru koruma arasındaki o hassas dengeyi sen nasıl kuracaksın?
Bu derin soru üzerine düşünürken kendi stratejilerini ve aklına takılanları yorumlarda bizimle paylaşmaktan çekinme. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.